Goldie olduğunu söyledi. Üç saat sonra başım birkaç beden genişlemiş gibi ağrıyordu. Ve midemde o soğuk şeyden vardı. Goldie'nin öldüğünü fark ettim. Üzerinde bir iz yoktu. Nabzını kontrol etmek ya da o mükemmel göğüslerini nefes aldığı zamanki gibi kıpırdamadığını fark edebilmek gerekiyordu. Öldürülmüştü. Bu olurken ben tam burada yanı başındaydım. Kör kütük sarhoştum. Tıpkı onun gibi. Lanet olsun Goldie. Kimsin sen? Ölmeni isteyen kim? Benim gibi iflah olmaz bir kaybedene hayatının gecesini yaşatan bir iyilik meleğin ötesinde kimsin? Yakışıklılığım sayesinde olmadığı kesin. Peki neden o salaş bar? Polisler. Bir cinayet işlendiğini ben ve katilden başka kimsenin bilemeyeceği bir anda ortaya çıkıveriyorlar. Biri bu komplo için iyi para ödemiş. Sessiz halletmek için hiçbir sebep yok. Benim tarzımla halletmemek için hiçbir sebep yok. Seni kim öldürdüyse bunu ödeyecek Goldie.
Kapıyı aç! Polis!
Hemen çıkıyorum. Neden öldüğünü bilmiyorum Goldie. Neden ve nasıl olduğunu da bilmiyorum. Bu geceden önce seninle karşılaşmamıştım. Ama tam ihtiyacım olduğu anda dostluktan fazlasını buldum. Bunu kimin yaptığını öğrendim.
Gösteri bitti serseri. Fondip yap.
Üzerindeki çok güzel bir pardüsü.
Bitirimlik günlerin sona erdi iyi kalpli aşağılık moruk.
Tetikçilere bayılıyorum. Onlara ne yaparsan yap kendini kötü hissetmiyorsun. Hadi çıkar.
Ne?
Çünkü bu kadar güzel bir pardüsüyü kana buluyorsun.
Tamam, senin olsun. Ah tanrım.
Goldie'yi öldürenler siz salaklar değildiniz. Bunu yapan adam ne yaptığını biliyordu. Sizi kimin gönderdiğini söyle. Bana herhangi bir isim verdiğini duyamıyorum. Sanırım seni karnından vururken biraz yukarı nişan almışım.
O anda olabilecek en uğursuz şey oldu. Bir saniye için Goldie'nin melek kokusunu duydum. İlacıma ihtiyacım var, hepsi bu.
Pislik. Bana yaptığının bedelini ödeyeceksin.
Konuşmak ister miydin Louis? Komplo için kaç kişi para aldı Louis, ha? Ya cinayet için?
Kaneli yaptı. Beni üç kağıda geçirdi. O asla konuşmaz.
Seni bilmem ama ben gerçekten eğleniyorum. Kaneli konuştu. Hepsi konuşur.
Peki günahların neler oğlum?
Seni bütün gece ayakta tutmak istemem peder. Bu yüzden sadece son posta hakkında bilgi vereyim. Bu ellerim tamamen kana bulandı.
Mecazi anlamda herhalde.
Bir şeyler öğrenmem gerektiğinde dışarı çıkıp benden fazla şey bilen birini bulur, ona sorarım. Bazen çok kazık sorarım. Örnek gerekirse bu gece üç adam öldürdüm. Önce işkence ettim. Besin zincirinde yukarılara tırmandığım söylenebilir. İlk ikisi sadece ufak balıklardı. Ama para babası Kaneli seni işaret etti peder.
Ulu Tanrım, burası Tanrı'nın evi.
Bana kahrolası bir isim ver.
Roark.
Bana böyle bir boku yutturmaya çalışarak şansını gerçekten zorluyorsun. O kadar büyük olamaz.
Kuzey Cross ve Lenox kavşağında bir çiftlik var. Her şey orada. Kendin öğren. Bunu yaparken de sürtüğün tekinin cesedi uğruna ölmeye değer mi diye sor kendine.
Bence ölmeye değer. Öldürmeye değer. Cehenneme gitmeye değer. Amin. Gece atıştırması için mutfağa iniyor. Ne tür bir atıştırma olduğunu tahmin edebiliyorum. Gel bakalım pis serseri. Lanet olsun, çok uyanık.
Yapabildiğinin en iyisi bu mu sürüngen? İşte böyle. Kişiselleştirip yaklaş. Seni yakaladım küçük bir. Şimdi uç da görelim. Ama göründüğü kadar kolay değil. Sargı bezleri için getirdiğim borular olmasaydı her yer gerçekten batabilirdi. Ama kabul etmeli. Bu iki kez fışkırdı. Kokuyu yaymak için. Dostunun koşarak gelmesi için. Hey, şu işe bak. Kimler gelmişler? İşte başlıyor. Cici köpek. Çığlık atmadı. İt karnını doyurduğunda ve Kevin'in bağırsakları her yere dağıldığında bile piç nasılsa hala yaşıyordu ve testereyi alıp işini bitirirken gözlerini benden ayırmamıştı.